Evet, merhaba arkadaşlar. Yine bir müzik etkinliğiyle daha karşınızda bulunmaktayım. Bugünkü müzik etkinliğimiz çok eğlenceli bir müzik etkinliği. Elimizde bulunan su bardaklarımızla nasıl müzik sesi çıkarabiliriz? Gelin hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, etkinliğimizi yapmak için bize gerekli olan materyallerimiz beş tane su bardağımız ve bir adet de çay kaşığımız arkadaşlar. Bu çay kaşığının yerine isterseniz kalem de kullanabilirsiniz. Ama en güzel ses çay kaşığıyla çıktığı için ben çay kaşığı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Bakın buralara ben bantlar yapıştırdım. Bantları yapıştırırken arkadaşlar ilk etapta en üstten en alta doğru sıralanıyor dikkat ederseniz. Çünkü bu bantların seviyesine göre bardakların içerisine su dolduracağım arkadaşlar. Ben başlıyorum hemen. Evet arkadaşlar. Bardaklarımızın içine suyu doldurduktan sonra hemen çalacağım ilk parçayı size söylüyorum. Çalacağımız parça arkadaşlar Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi. Hemen ben başlıyorum, bir kez çalıyorum size. Bir daha çalayım. Mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, re, mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, re, do, do. Evet arkadaşlar, müziğimiz bu şekilde. Son bir kez bir daha çalayım. İyi eğlenceler.